Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deprem çantası hazırlayacağız. Ben deprem çantası olmadığı için bir tane oyuncak kutumu getirdim ve oyuncak kutumun içini boşalttım arkadaşlar. Şimdi size gerekenleri söyleyeceğim. Bir numara. Arkadaşlar bir numara diyorum da numara yok işte arkadaşlar. Yara bandı gibi şeyler olması gerekiyor. Mesela yara bandı, ilk yardım çantası. Şu an ben evde olmadığı için bunu kutunun içine maalesef ki koyamayacağım. Aynı zamanda bir tane çakmak gibi ışık kaynağı gerekiyor. O yüzden hemen şunu açayım. Allah, nasıl oluyor bu? Gördüğünüz gibi içine şöyle koyduk. Ee, el feneri de yapabilirsiniz siz. Evde el feneri var ama bulamadım. Zaten annem de çok bulamadı. Ondan dolayı maalesef ki çakmak koydum. Sonra arkadaşlar gene benim yapamayacağım bir şey. Bir adet kıyafet. Evet, kıyafetim var. Fakat şimdi bunun içine koyamadığım için siz deprem çantasına kıyafet de koyun. Tabii ki de en önemlisi bir adet bir, bu bir gene onu ben kutuya koyamıyorum çünkü koyamıyorum, sığmıyor. Aynı zamanda yiyecek, atıştırmalık gibi şeyler de koymayı unutmayın. Evet arkadaşlar, part bir bu kadar. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Ama son olarak da dolapla şöyle üçgende yapabiliyorsunuz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.